Sünen-i Ebu Davud. Hadis alimlerinden Hafız Ebu Davud Süleyman bin Eşas Sicistani'nin sahih hadislerinden derlediği kitabıdır. Kitap dört bin sekiz yüz hadisten oluşur. İmam aslen İran'ın Sistan şehrindendir. Genç yaşta ilim tahsil etmek için seyahatler yapmış, Zehebi'nin nakline göre Hicri iki yüz yirmi senesinde Bağdat'ta Ahmet İbni Hanbel'den ilim tahsil etmiştir. Birçok muhaddisten de hadis dersleri alarak büyük hadis alimlerinden biri olmuştur. Kendisinden Tirmizi, Nesai, hatta üstadı Ahmet İbni Hanbel bile hadis nakletmiştir. Daha sonra birçok şehirde ikamet ettikten sonra Abbasi halifelerinden El-Vasik'in daveti üzerine Basra'ya yerleşerek burada vefat etmiştir. Onun hadisle beraber başka konularda da eserleri bulunmaktadır. Eserleri arasında meşhuru da Kütüb-i Sitte'den olan Sünen-i Ebu Davud adıyla bilinen Süneni'dir. Nakle göre Peygamber-i Ekrem sallallahu aleyhi ve salihin sünnetini muhafaza etmek için yarım milyon hadis arasından bu kitaptaki hadisleri seçerek derlemiştir. Müellif bu kitabında Hazreti Mehdi aleyhisselam ile ilgili babının Kitabül Mehdi bölümünde Hazreti Mehdi'nin özellikleri, zuhurunun alametleri, zuhurundan sonra neler yapacağı konuları ile ilgili olarak on üç hadis nakletmiştir. Ali bin Ebi Talih radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Dünyanın ömründen sadece bir gün kalsa bile Allah Celle Celaluhu benim ehli beytimden bir adam gönderecektir. O dünyayı daha önce zulümle dolduğu gibi adaletle dolduracaktır. Ümmü Seleme radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Mehdi benim ailemden Fatıma'nın oğullarındandır. Ebu İshak'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Ali radıyallahu anh oğlu Hasan'a bakıp şöyle demiştir. Benim şu oğlum Resulullah'ın isimlendiği gibi Seyit'tir. Onun sülbünden adı Nebimizin adından olan ona yaratılışta değil huyda benzeyen bir adam gelecektir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mehdi benim neslimdendir. O açık alınlı ve ince burunludur. Dünyayı zulümle dolduğu gibi adaletle dolduracak ve yedi sene hüküm sürecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Ümmü Seleme radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Bir halife öldüğünde kargaşa çıkacak. Medinelilerin birisi Medine'den çıkıp Mekke'ye kaçacak. Ama Mekkelilerden bazı insanlar onu bulunduğu yerden çıkarıp istemediği halde Kabe'de rükûn ile makamı İbrahim arasında ona biat edecekler.
Şamlılardan onun üzerine bir ordu gönderilecek. Ama o ordu Mekke ile Medine arasında Beyda denilen yerde yere batacak. İnsanlar bunu görünce Şam'ın Ebdali ile Iraklıların asahibi ona gelip biat edecek. Sonra Kureyş'ten dayıları Kelp olan bir adam çıkıp o biat edenler üzerine bir ordu gönderecek. Fakat biat edenler Beni Kelp'linin gönderdiği orduya galip gelecekler. Bu ordu Kelb'in gönderdiği bir ordudur. O zaman Kelb'in ganimetinde hazır bulunmayana yazık. Halife, Müslümanların manevi lideri olan zat Hazreti Mehdi malı taksim edecek. İnsanların bir kısmı peygamberlerinin sünnetiyle amel edecek. İslamiyet yeryüzüne tamamen yerleşecek. Hazreti Mehdi yedi sene kalıp sonra vefat edecek ve Müslümanlar namazını kılacaklar. Bize Müsedded haber verdi. Onlara Ömer bin Abid haber vermiş. Bize Ebu Bekir yani İbni Ayaş haber verdi. Bize Müsedded haber verdi. Bize Sufyan'dan Yahya haber verdi. Bize Ahmet bin İbrahim haber verdi. Bize Ubeydullah bin Musa haber verdi. Bize Zaide haber verdi. Bize Ahmet bin İbrahim haber verdi. Bana Ubeydullah bin Musa Fitri'den haber verdi, dedi. Rivayetlerdeki mana aynıdır. Bunların hepsi Asım'dan, Asım Zir'den, o da Abdullah bin Mesudi radıyallahu anh vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiştir. Resulullah şöyle buyurmuştur. Dünyada sadece bir gün kalsa, Zaide hadisinde şöyle dedi. Allah o günü uzatır da sonra bütün raviler ittifak ettiler. O günde benden veya ehli beytimden adı adıma, babasının adı da babamın adına uyan bir adam gönderir. Fıtr hadisinde şu ilave vardır. O şahıs dünyayı zulümle dolduğu gibi adaletle dolduracaktır. Süfyan hadisinde şöyle dedi. Araplara adı adıma uyan ehli beytimden bir hakim olmadıkça dünya son bulmayacak veya gitmeyecek. Ebu Davud der ki, Ömer ve Ebu Bekir'in rivayetleri Süfyan'ın rivayetinin aynıdır. Yani son ilave bunların rivayetinde de vardır. Ebu İshak'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Ali radıyallahu anh oğlu Hasan'a bakıp şöyle demiştir. Benim şu oğlum Resulullah'ın isimlendiği gibi seyittir. Onun sülbünden adı Nebimizin adından olan ona yaratılışta değil huyda benzeyen bir şahıs gelecektir. Hazreti Ali kıssayı zikretti. Dünyayı adaletle dolduracak dedi. Harun şöyle dedi. Bize Amr bin Abi Kays Mutarrıf bin Tarif'ten, o Ebi Hasan'dan, o da Hilal bin Amr'dan şöyle dediğini rivayet etti. Mavera Ünnehir'de El-Haris bin Harras adında bir adam çıkacak. Onun ordusunun önünde Mansur denilen birisi bulunacak. Kureyş'in Resulullah'a imkan verdiği gibi Ali Muhammed'e hilafetine imkan verecek veya hazırlayacak. Her müminin ona yardım etmesi veya onun davetini kabul etmesi vaciptir.